Yepyeni bir yıl olan iki bin on üçe girerken vatandaşlar yeni yılı kutlamak amacıyla görkemli sofralar kuruyor. Bu sofraların eksilmeyen bir lezzeti var. Tabii ki o da tatlılar. Marmaris'te bulunan bir pastane yeni yıla özel olarak kendi ürettikleri rengarenk süslü püslü pastaların satışından gayet memnun. Pastane sahibi Özlem Uysal yeni yıla özel olarak yapmış oldukları pasta satışlarından memnun olduklarını belirterek özel olarak hazırlamış olduğumuz tatlılarımızdan umarım müşterilerimiz de memnun olur dedi.
İçeriye giren müşterilerimiz e, yaş pasta seçmekte zorlanıyorlar çeşitlilikten ötürü. Biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çok güzel, çok keyifli, değişik üretimler yaptık müşterilerimiz için. Umarım memnun kalırlar.
Uysal, yılbaşı sofralarını şenlendirmek amacıyla bu pastalardan almak isteyen müşteriler için pasta fiyatları hakkında bilgi verdi.
Çok hani küçük tüketime talep var. Yılbaşında sofralar çok zengin olduğu için insanlar hani yılbaşı pastası da yemek istiyor ama çok fazla şişmek de <laughs> istemiyorlar. O yüzden e, küçük yaş pastalardan herkes tadımlık.
Hı hı.
Sofranın zaten en tatlısı olarak biz yerimizi alıyoruz. <laughs>
Fiyat aralığı mesela şöyle bir pastaya ne kadar öder bir müşteri?
Mesela bu pasta fiyatı yirmi beş lira. Özellikle bu seneki fiyatlandırmalarımız e, müşterilerimiz için çok uygun. E, hem görsel açıdan zengin olmasına dikkat ettik. O yüzden hem e, yiyecekler hem de mutlu hissedecekler kendilerini.
Şeker hamurundan renk renk süslenmiş pastaların müşterilerin ilgisini çektiğini belirten Uysal, pastalardan alan müşterilere ücretsiz olarak yine kendilerinin süslemiş oldukları kurabiyelerden hediye ettiklerini ifade etti.
E, bunlara talep çok güzel. Özellikle küçük çocuklar geldikleri zaman anneleriyle babalarıyla bunlardan hemen almak istiyorlar. Biz de zaten yaş pasta alan herkese ikram ediyoruz. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Ee, onun haricinde e, şöyle muffin keklerimiz de var. Yine yılbaşına özel yaptık hepsini. Üzeri Noel babalı, ağaçlı, çeşit çeşit, renk renk yılbaşı sofrasını süsleyecek şekilde ona layık müşterilerimize özel değişik değişik ürünler yaptık.
Yaş pasta sevmeyen müşterilerimiz de düşünerek diğer tatlı çeşitlerini de arttırdık diyen Uysal, şerbetli tatlıların da yılbaşı için tercih edildiğini söyledi.
Yaş pasta tüketmek istemeyenler için özel baklavalarımız yeni sıcak sıcak çıktı. E, pasta tercih etmeyen kişiler zaten bundan sofralarına koymak istiyorlar.